Günaydın arkadaşlar. Günaydınlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah'ımıza hamdolsun. Bizler uyandık. Yine kalktık Allah'ın izniyle. Hayırlı sabahlarımız olsun inşallah. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Allah'a hamdolsun. Ben çok çok iyiyim. İnşallah sizler de çok çok iyisinizdir. Bugün burası çok güzel bulutlu. İnşallah yağmurumuz da gelir. Eğer yağmur da yağarsa sizlere göstereceğim yağmurlu halini de. Arkadaşlar abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kalktık, kahvaltıya başladım. Kahvaltı hazırlıyorum. Orada onlarımla beraber kahvaltı yapacağız. Allah izin verirse inşallah. Kalktık arkadaşlar. Şükürler olsun Rabbime. Sağlığımız, sıhhatimiz yerinde, hamdolsun. Arkadaşlar desteğinizi bekliyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. En azından bir amacı gönderebilirsiniz. Geldiğinizi bileyim. İlerleyen saatlerde görüşürüz inşallah tekrar. Arkadaşlar kahvaltım da şu şekilde oldu. Bizlere afiyet olsun. Allah'ım sofralarımıza Halil İbrahim bereketi versin inşallah. Gelin hep beraber olsun. İlerleyen saatlerde görüşürüz arkadaşlar. Allah'ım bugünümüze de çıkardı. Sağlıkla, sıhhat, huzurla. Allah'a hamdolsun, çok çok iyiyiz şimdilik. Bakalım ilerleyen saatlerde Allah'ım neler gösterecek bize. Allah yar ve yardımcımız olsun arkadaşlar. Bizlere afiyet olsun. Buyurun gelin hep beraber olsun. Şu şekilde arkadaşlar. Yavaştan yavaştan yağmurumuz da başlıyor. Şöyle göstereyim size şöyle. Yağmur iyice başlamadan. Başlayınca da arkadaşlar sizlere göstereceğim. Allah izin verirse şöyle şöyle göstereyim arkadaşlar. Yağmurlu havada bu şekilde oluyor arkadaşlar burası. Deniz nasıl coşuyor görüyor musunuz arkadaşlar? Denizdeki köpüklere bakın arkadaşlar. İşte burası böyle oluyor arkadaşlar. Yağmurlu havada böyle bu şekilde arkadaşlar. Allah afatından korusun inşallah. İnşallah rüzgarlı diner, rüzgar diner de şöyle bir rahatlar arkadaşlar buralarda. Buranın arkadaşlar rüzgarı çok. Yağmur yağdığı zaman yağmurdan çok rüzgar olur. Kameram da sallanıyor, kusura bakmayın. Şu şekilde arkadaşlar, acayip şekilde rüzgar var. Yavaştan yavaştan yağmurumuz da başladı. Yağmur başlayınca arkadaşlar rüzgar da diniyor burada. Böyle bu şekilde. Denizi görüyor musunuz? Yakınlaştırabilirsem yakınlaştırayım size. Şöyle.
Şöyle, şöyle. Şu şekilde arkadaşlar, gördünüz mü? Gördünüz mü? Şöyle göstereyim size. Şöyle şu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle denizi görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl da köpürdü, nasıl da köpürdü. Böyle. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İlerleyen saatlerde inşallah tekrar görüşürüz. Şöyle arkadaşlar. Buranın havası bu arkadaşlar. Yağmur yağdı zaman kesilir rüzgar. Rüzgarı çok buranın. Bir de hava gümbürtüsü. Gümbürtüsü de çok olur. Denizi gördünüz mü? Deniz nasıl coşmuş. İlerleyen dakikalarda inşallah tekrar görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de yemeğimizde patates oturtturması var. Arkadaşlar hava çok karanlık. Işığı yaktım. Karanlık çıkıyorsa kusuruma bakmayın. Bir türlü ayarlayamadım açıyı. Karanlık çıkıyor herhalde arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Hava çok kötü, karanlık, aynı akşam gibi oldu. Işık da yeterli gelmedi herhalde arkadaşlar. Bugün kıymalı patates oturtturması yapıyorum. İlk önce kıymalarımı kavuruyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Sonra şuraya doğramış olduğum soğan, sarımsak, biber karışımını da ilave ediyorum. Şu şekilde. Şu şekilde şöyle karıştırarak birazcık da bunlar kavrulsun arkadaşlar. Kavrulunca domates sosum var. Onu salça, biraz tuz, biraz karabiber, biraz kırmızı pul biber ekleyip patatesini de sıra sıra dizeceğim. Şu şekilde doğradım arkadaşlar. Evet, şu şekilde yapıyorum ben patates oturtturmasını. Sizler nasıl yapıyorsunuz? Böyle arkadaşlar. Bugünkü menümüzde patates oturtması ve sade makarna yaptım arkadaşlar. Benim evde iki çeşit makarna pişer. İlerleyen günlerde öğreneceksiniz inşallah. Yağ saat geldi arkadaşlar. Oğlumun biri soslu sever, biri sade sever. Onlara iki çeşit makarna yapacağım bugün. Belki tek yaparım, sade yaparım. Sonra büyük oğlum gelince onu soslarım. Bu şekilde arkadaşlar, bugünkü menümüzde patates oturtması, makarna, salata. Allah daha ne olsun, olmayanlara da versin inşallah. Allah'ım herkese Halil İbrahim bereketi versin sofrasına. Allah'ım herkese huzur versin. Sağlık versin. En önemlisi o arkadaşlar. Ve domatesimi de ekliyorum.
En önemlisi sağlık arkadaşlar. Her şey bulunuyor. Her şey Allah'ım veriyor. Allah'ım veriyor arkadaşlar. Veriyor Cenab-ı Allah. Bizim gibi kullarına veriyor Allah'ım. Allah'ım herkesin sofrası bol bir rahim bereket versin inşallah. Allah'ım sağlık. Evet arkadaşlar, şu şekilde doğramış olduğum patateslerimi şu şekilde yerleştiriyorum. Ve arkadaşlar kettle'ımı açtım. Suyum ısınıyor. Sesinden kusura bakmayın, artık sesi geliyorsa kusuruma bakmayın. Kettle'ın sesi geliyor. Arkadaşlar dün kamerayı kapattıktan sonra yürüyüşe gittim biraz. Aşağıdaki komşumla, arkadaşımla patatesli soğancı geldi. Niğdeliymiş. Ondan soğan patates aldık arkadaşımla beraber. Biraz onunla da sohbet ettik. Biraz yürüyüşümü yaptım. Herhalde bugün birazcık zor giderim arkadaşlar. Bugün hava biraz kötü. Yağmurlu anlayacağınız. İnşallah çok yağmaz da bir gidiverir gelirim. Ama Allah'ım versin yani, yağmur olsun tek. Tek yağmurlarımız yağsın arkadaşlar. Tek yağmurumuz olsun inşallah. Allah'ım güzel Allah'ım artık bu şekilde arkadaşlar böyle kapatıyorum. Sıcak suyum olsun. Sıcak suyumu ekleyeceğim. Yavaş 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 ve bu taraf büyük ocağımda, şu küçük ocağımı alayım. Şu tenceremi şöyle küçük yerde kavurayım. Kavrulsun. Sıcak suyu da ekleyeceğim arkadaşlar bu şekilde. Bitmiş hal, son halinde size gösteririm. İlerleyen dakikalarda görüşürüz inşallah. Makarnayı da yapacağım. Makarna da olacak. Belki birazcık da çorba yaparım. Bakalım eşime arayayım bir sorayım, eğer çorba da yap derse birazcık da çorba yaparım ona. O mercimek çorbasını çok sever arkadaşlar. Belki ona da bir mercimek çorbası yapabilirim. Bakalım bir sorayım da bir telefonlaşalım. Eğer yap derse birazcık da çorba yaparım ona. Bu şekilde arkadaşlar. Bugünkü menüm bu. Kusura bakmayın, kettle'ım çok kötü ses yapıyor. Allah'a emanet olun şimdilik. Arkadaşlar bir de paylaşmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abonenizi bekliyorum. En azından bir kalp bırakabilirsiniz. Geldiğinizi bileyim. Abone olun lütfen. Lütfen bana yardımcı olun da büyüyeyim. Allah'ın izniyle inşallah daha güzel yerlere geleyim. Şöyle sizi tutayım, öyle konuşuyordum. Kusuruma bakmayın. Şöyle sizi alayım şöyle. Beni de görün tam olarak. Arkadaşlar lütfen desteğinizi esirgemeyin benden. Büyüyeyim. Sizlerle beraber olayım. Büyük bir aile olalım inşallah. Hep beraber olalım.
İlerleyen dakikalarda, saatlerde bakalım Cenab-ı Allah bize neler gösterecek. İlerleyen saatlerde görüşürüz. Şu anda arkadaşlar yağmur durdu. Yağmur durdu. Birazcık da rüzgar vardı. Rüzgar da durdu. İnşallah yemekler konuldu. Bulaşıklar makineye atıldı. Bir de kahve yapıldı. Bu yorgunluğun üstüne ne gider? Tabii ki de kahve gider. Buyurun gelin hep beraber olsun. Kahvemi içeyim. İlerleyen dakikalarda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi odun alacağım. Aşağıda bizim odunlarımızı göstermiştim dün. Oradan birazcık odun katıp eve çıkacağım. Birazcık yürüyüş yaptım. Odun kovasını unutmuşum yukarıda. Şimdi odun kovasını aldım. Odun katıp geleceğim. Sizlerle beraber gidelim istedim. Hep beraber odunumuzu katalım. Evet arkadaşlar, bak. Biricik arkadaşım da alışverişten geliyor. 101'e mi gitti?
101, Hasbul, BİM.
Ha, hepsini gezdiniz.
Yer kalmadı
Her yeri dolaştık.
Bu da eşi.
Merhaba.
Merhaba. Hadi bakalım, kolay gelsin. Görüşürüz. Yamacı öpün.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Oo, rüzgar çok kötü yapmış buraları. Rüzgar almış başını gitmiş her şey. Bu şekilde arkadaşlar. Benim evimin arkası bu. Seraya geçilen yol. Şöyle odunlarımızı katalım. Hep beraber. Evet arkadaşlar, odunumu kattım geldim. Sizi orayı göstermedim. Kedilerin mamasını verdim. Yemeğini verdim. Birkaç tane kedimiz var, söylemiştim size, dün göstermiştim. Onların yemeğini verdim. Çıktım şimdi evime arkadaşlar. Yoruldum biraz. Şimdi dinleniyorum. Küçük oğlum çay yapmış. Çay içtim biraz. Bir bardak kadar çay içtim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İlerleyen saatlerde yemeğimi de göstereceğim. Bundan sonra arkadaşlar bir de buradan söyleyeyim. Bundan sonra sabahları 9 veya 9.30-10 gibi vloglar gelecek. Akşam yapmak istemiyorum. Çünkü akşam herkesin eşi evinde oluyor. Yani eve gelmiş oluyor. Yemeği, çayı. Herkes eşiyle ilgilensin istiyorum. Bundan sonra sabah yükleyeceğim. Allah izin verirse sabah şey yapacağım. Sabah en geç 11'de falan izlersiniz bundan sonra. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Allah razı olun şimdiden.
Allah herkesin yolunu ve bahtını açık etsin. Allah herkesin sofrasını Halil İbrahim bereketi versin. Herkese sağlık, sıhhat, huzur versin. Böyle arkadaşlar, şimdi odunu doldurdum, geldim. Birazcık da hayvanlarıma baktım. Kedilerim var 3-4 tane, onların mamalarını verdim. Sabah veriyorum, akşam veriyorum. Öğlenleri bazen veriyorum, bazen ama sabah akşam düzenli bir şekilde vermeye çalışıyorum arkadaşlar. 4 tane kedimiz var aşağıdaki komşumla beraber. Ortaklaşa bakıyoruz işte. Onlar bizim evin bir ferdi oldu. Aşağıda görmeyince merak ediyoruz. Nereye gitti, nerede? Merak edip hatta arayıp buluyoruz bazen de. Aynı evimizin bir şeyi gibi oldu. Evet arkadaşlar, bu kadar. İlerleyen saatlerde inşallah tekrar görüşürüz. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Arkadaşlar yemeğim de bu şekilde. Patates oturtmam. Şöyle. Makarnam şu şekilde. Arkadaşlar Allah'ım herkesin evine Halil İbrahim bereketi versin. Sofranızı bol olsun inşallah. Patates oturtması, makarna, bir de ayran veya yoğurt koyarım. Turşu katarım. Allah bereket versin. Daha ne olsun. Allah bin bin bereketler versin. Allah herkese sağlık, sıhhat, huzur versin arkadaşlar. İlerleyen saatlerde tekrar görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar. Hep beraber yemek hazırlayalım istedim bugün. Akşam yemeğimizi hazırlıyoruz. Hazırlıyorum. Allah'ın izniyle inşallah yemekler yenilecek. Herkes işten geldi. Erkekler işten geldi arkadaşlar. Yemek yenecek. Ondan sonra çay vakti başlar. Meyve, çay. İşte klasik akşam şeyleri. Malum pandemi nedeniyle kimse gelip gitme yok. Biz bizeyiz, aileceyiz arkadaşlar. Şu şekilde turşumu da katayım. Bir dakika. Turşu da koyacağım. Turşuya bayılıyoruz bu arada. Arkadaşlar bu turşuyu 101'den aldım. Çok güzel. Size şöyle göstereyim. Harika. Şu şekilde. Şu şekilde almak isterseniz çok güzel. Acı, acıyı sevenler için tabi. Acı çok güzel ama biz beğenerek yiyoruz. Biz acıyı sevdiğimiz için hepimiz seviyoruz acıyı. Hepimiz yiyoruz. Arkadaşlar şu şekilde. <clears throat> Yemekler yenilecek, çaylar içilecek. Bizim evimizde araba sohbeti var arkadaşlar. Şimdi büyük oğlum çalışıyor demiştim ya. O oğlum araba değiştirecek. Araba alacak. Araba araştırmasındalar baba oğul. Araba alacağız arkadaşlar. Allah izin verirse büyük oğlum artık çalışıyor. Kendisine araba alacak. Allah izin verirse inşallah. Bir Ankara'da bulduk, bir Konya'da bulduk. Bakalım hangisi hayırlısıysa o olsun inşallah. Ve bu arada arkadaşlar yemeklerim hepsi sobanın üstünde. Çayım, yemeklerim orada ısınıyorlar, ısındılar. Hatta biz Esra Erol'u izledik arkadaşlar. Namazlarımızı kıldık. Allah kabul etsin akşam namazlarımızı kıldık. Esra Erol'umuza baktık. O bitti arkadaşlar. Şimdi de yemek faslı. Yemeğimizi yiyeceğiz. Allah izin verirse inşallah. Gelin hep beraber olsun. Yemek yiyeceğiz. Ondan sonra yatsı ezanı okunur. Yatsı namazlarımızı kılarız. Ondan sonra çay, meyve derken Allah'ın izniyle akşam olur. Yani gece olur. Geç olur yani. Ondan sonra da herkes dinlenmeye çekilir arkadaşlar. Bizim evimiz, bizim akşamımız bu şekilde. Yani pandemi nedeniyle kimse gelmiyor. Kimse kimseye gidemiyor tabii. Ondan hep beraber yani ailecek 4 kişiyiz. Ailecek oturuyoruz. Şimdi dediğim gibi araba sohbeti var. Akşamları araba sohbeti yapıyorlar. Araba alacak. Allah izin verirse büyük oğlum. İnşallah bakalım arkadaşlar. Hayırlısı. Parası yeterse daha iyi bir şey istiyoruz. İyi bir şey alalım diyoruz. Bakalım hayırlısı. Şimdi altında Broadway var. Renault Broadway var. Askerden geldiğinde almıştı. 10 taksiti bitti. Krediyle aldı arkadaşlar. Çocuk kendisi. Krediyle aldı. Kredinin taksitleri bitti. Şimdi tekrar bir tane daha alayım diyor. Yani değiştireyim diyor. Bunu satayım. İyi bir araba alayım diyor. Bakalım onu arayış içindeler. Babasıyla içeride. Onu arıyorlar. Bakalım hayırlısı neyse olsun arkadaşlar. Herkesin hakkında Cenab-ı Allah her şeyin hayırlısını versin. Nasip kısmet işleri bunlar. Olursa olur, olmazsa kader derler ya, o misali. Neyse arkadaşlar, ilerleyen saatlerde, ilerleyen dakikalarda inşallah görüşürüz tekrar. Allah'a emanet olun. Şimdi biz yemeklerimizi yiyelim. Tekrar görüşürüz inşallah. Arkadaşlar saat 11.30 olmuş. Baktım 11.30 olmuş. Kapanışı yapmamışım, unutmuşum.
Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere inşallah. Arkadaşlar abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ne olursunuz yani en azından sizin geldiğinizi bileyim, bir amacı, bir gülücük, bir kalp bırakabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Allah yar ve yardımcınız olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.